Peki Hande Hanım, Barış Bey'le çıkan bazı hani haberler oluyor. Bu sizi üzüyor mu? Barış Bey'le partner olduğunuz için soruyorum.
Bu iş yani. Bence konuşulması gereken şeyler bunlar değil. Biz çok güzel bir iş yaptık. Globalde izleniyor. Tüm dünyaya ülkemizi tanıtıyoruz. Yani tüm dünyada izlenen bir işi konuşacakken niye bunları konuşuyoruz?
Yok hani gelen yorumlar falan hani sizi
Aşırı bir linçlenme oldu Barış Bey.
Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beden dili dersi alan Hande Erçel, sayfanın haberine göre Hande Erçel bir yıldır haftada 10 saat İbrahim Çelik ile çalışıyor. Bazı yabancı oyuncuların online derslerine katılan güzel oyuncu aynı zamanda şan, diksiyon ve beden dili dersleri aldı. Günlerdir izleyicilerinin dilinden düşmeyen Erçel, yapılan yorumlarla ilgili sessiz kalmayı tercih ederken dün akşam dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Mart ayında Poligon'da ateş yaptığı anı paylaşan oyuncu, dizideki Leyla rolüne uzun zamandır hazırlandığı gözler önüne serdi. Öte yandan Erçel'e yönetmeni Bergüzar Korel ve Tolga Kareli'den destek mesajları gelmiştir.